DİJİTSU Smart TV kanal kurulumunu yapacağız beraber. Kısaca size nasıl yapıldığını anlatacağım. Şimdi televizyonu ilk açtığımızda şöyle bir ekran karşılıyor. Sıfır kutusundan çıktığında. Sonrasında bakın şurada bir ok işareti var. Source kaynaklar tuşu. Buna bir kere tıkladık. Şu tuş, tekrar gösteriyorum. Sonrasında burada bakın uydu bölümünü seçiyoruz. OK dedik. Bazılarında yüklü gelir kanallar. Çanak direkt çanak üzerinden geliyorsa doğrudan çalışmaya başlar.
Bunu boşluğu vermeyelim. Ve ben Tarık ve Zeynep için final etabının 5 harfli lingo kelimesini getiriyorum.
Ama eğer ki merkezi sistem kullanıyorsanız bir takım kurulumları yapmanız gerekir. Şöyle göstereyim. Şurada bakın menü tuşu var. Buna bir kere bastık. Çanak anten, otomatik arama. Şurada çanak anten ayarına bir kere gelip tıklıyoruz. OK'ye basıyoruz. Şimdi burada TürkSat uydusunu seçiyoruz. Şurada 12. sırada. Sağa geçtik. Bakın burada bu fabrika ayarlarında şöyle olur. Yok şeklinde çıkar. Bunu 1 olarak değiştiriyoruz. LNB 1. Sonrasında OK'ye bastık. Onayladık. Mavi tuşa bir kere basıyoruz. Şurada en sağda. Burada tarama şeklini A yapıyoruz. Şifreliyi şifresiz yapıyoruz. Servis tipi tümü. OK'ye bastığınız an yüklemeye başlayacak. Şu şekilde. Şu an kanal kurulumunu gerçekleştiriyor. Burada birinci frekansı gördüğünüz an sonrasında kanalları bekleyebilirsiniz. Evet, ilk çizgiyi attı. Evet, şu an DTV bölümüne birinci frekanstan 18 programı yükledi. Bu yeşil kısım %100'e geldiğinde tarama tamamlanacak. Ondan sonra exit yapıp çıkabilirsiniz. İyi günlerde kullanın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.